Bir Derdim Var dizisi beni yakıp geçti yani. Birçoğumuzun e, bu konuda yarası vardır illaki. Tanıdıklarımızdan biri bipolar olabilir. E, kendimiz bipolar olabiliriz. Ben tabii bipolar değilim ama en yakın arkadaşım bipolar. E, ve orada uzaylılardan bahsederken o anı hatırladım. Mesela e, uzaylılar geldi diye gidişini böyle oturuyoruz. E, orada da aslında e, her şeyini satmış, tükenmiş bir arkadaşım var. E, ve orada işte sorumluluğu var, tamam mı? Kızı var, oğlu var, işte iki kızı bir oğlu. E, ve sorumluluğu var. Bunu yerine getiremiyor çünkü sürekli satış yapıyor. E, ve uzaylılar geldi diyor. E, ve karşıdakiler de sanıyor ki biz karşıdakiler ve çocukları sorumluluğunu yerine getirmemek için bahane arıyor diye. Meğersem o arada ben ağlarsam ki şey yapmayın, takmayın. Çünkü ben bu konuda biraz şeyim. E, ağlamamaya çalışıyorum şu an. E, ve orada aslında o kişinin, Özge'nin neler çektiğini ve orada ne kadar riskli bunları yaşadığını e, ve oradan elinin tutulması neyse gerekirken e, bizlerin dışladığını hatırlıyorum. Neyse. Özge'den bahsedelim. Orada bir dakika. Orada uzaylılar geldi derken aslında yani ben ağlıyorsam bipolarları düşünemiyorum şu anda. Orada uzaylılar geldi derken aslında kendi terk ettiği ailesinin geldiğini düşünüyormuş. Neyse. Bu videoyu silmeyeceğim. Çünkü Çünkü insanlar bilinçlensin ki en azından e, duyarak bunları öğrensinler. Önceden sosyal medya yoktu. Bizler bilemedik. En azından izleyin. Yani anlayın.
Karşı taraf genelde renkli bir görünüme şey yapıyor, bürünüyor. İşte fosforlu tarzı renkler ve size şöyle söylüyor işte e, kapanmanı istiyorum. Normalde kapanmanla ilgili mini etek alan bir insan tamamen zıt karaktere dönüyor. Seni sürekli kontrol ediyor, telefonunu şeye alıyor, sana yönlendiriyor falan. Tabii e, hızlı araç kullanma, kumar oynama, bunlar hep yaşanan şeyler. Bu kişiler çok büyük risk altında. Borderline da benzer ama yani bir taraftan e, ağlama sebeplerinden biri bu insanlar tamamen düzelmiyor bence ve ilaçlar çok ağır, İnanılmaz. Hani tamamen borderline mesela tamamen düzelebiliyor. Yani tabii ki de semptomları oluyor ama depresyon anlamında tamamen düzelebiliyorlar bunlar. Şimdi sürekli ilaca mahkum ve tamamen düzelemiyor. Neyse. Sonra arkadaşımız diyor ki bize işte uzaylılar geldi, benim gitmem gerekiyor. Biz inanmıyoruz. Sırf para ödememek için, para sorumluluktan kaçmak için yaptığını düşünüyoruz. Bu arada e, bu kişi kaza geçiriyor. Hızlı araç kullandığı için. Üç araç birbirine giriyor. Derine inmeyeceğim. Şimdi buradan önemli olan Özge. Tamam mı? Arkadaşımı anlatmayayım. Mesela en çok e, bipolarda ilaç almamak. Ne yapıyor? Terliğinin arkasına saklıyor. Sanki damağına yapıştırıyor falan. E, düzelemiyor tabii o sırada. Terapi, ilaç beraber gidiyor arkadaşlar. E, ve manide görüyorsunuz aşık olmak. En büyük şeylerden biri bu aşık olmak değil aslında. E, saplantılı bağımlılık. Borderline'da da bu var. Borderline'da da şüpheler var. Ee, ve bipolar'ın karakterini görüyor musunuz? Borderline'e ne kadar benziyor. Borderline sürekli böyle. Mesela ilişki yaşarken borderline'de en çok şunu görürsünüz. Ee, işte sen şunu dedin ama ben, yani her şeyi çarpıtır. Manipülasyon yapmaya çalışır. Manipülasyonun sebebi de bağlamaktır kendine. Çok benziyor. E, Borderline'de sürekli bu var. Ama onlarda hipomani, işte normal karma dönem, bilmem ne şey mani ya da sağlıklı olduğu dönem diye değişir.
Neyse. Ee, ve bipoların, yani Özge'nin, ben uzman gibi konuşmayayım, sadece çevremde anlat, gördüklerimi anlatıyorum. Çok hızlı konuşması, düşünce akışının aşırı hızlı olması. Aslında bana göre bunlar zaten yüksek zekalı insanlar. Yüksek zekalı olmasa bunları nasıl yapacaklar? Ee, normalde işte e, şey yaparlar mesela, proje geliştirirler özellikle. Ee, bir dakika. Um, icat ederler falan. Neyse. E, sonra işte arkadaşlar e, burada ne görüyoruz? Ne kadar tehdit altında, bakın çoklu kişilik bozukluğu da çok tehlikeli ve bu kıza saldırıyor. Yani çevremizdeki bipolarlara da saldırıyorlar. E, genellikle dayak yiyen de onlar oluyor ve ölüme kadar gidebiliyor. Ya da Allah korusun anasını babasını öldürüp bipolarlar inanılmaz derecede acı çeker. O acıyı anlatamam size. Yani borderline de aynı şekilde. E, atıyorum bir şey yaptı. Onun hemen ardından inanılmaz suçluluk duygusu vardır. Bu bipolar hastalar para harcıyorsa hemen ardından öyle bir acı çeker ki, ama dışarıdan hiçbir acı çekmiyor, sorumsuz diye algılanırlar. Hiç alakası yok. Ben niye böyle yaptım? İntihar etmem lazım. Borderline'de öyle. Ya şöyle yapmam lazım. <sighs> Neyse. E, bu bipolar arkadaşımın borderline kızı var. E, ve diyor ki yani artık anlattım mı az önce bilmiyorum, karıştı iyice. Ben böyleysem babam daha ağır yaşıyor. Uzaylılar diyor ya diyor. E, ve ben bu adama destek çıkayım diye ilk defa orada görüyor ve genellikle de e, borderline babasına çok düşkündür. Çünkü babası genelde terk eder. Çünkü e, anlaşılmadığı için aile içerisinde. Ve babasına inanılmaz düşkündür ve benzerler. Yapıları çok benzer birbirine. Kişilikleri. E, dolayısıyla e, borderline kişi ve tabii ki de arkadaşlarından ama ailesinden en çok borderline kişi destek olacaktır. Çünkü onu derine kadar hissediyor. Çünkü o da aynı şekilde hasta. İkisi de hasta. Ve Özge'nin işte saplantılı bağımlılık geliştirdiğini, kendine ne kadar güzel bir kız, çekici, çirkin hissettiğini, borderline'da da aynı şey var. Borderline aynı şekilde kendisini çok çirkin hissediyor. Canavar, öcü gibi hissediyor. Ve e, gidiyor işte antisosyal narsistlerle oluyor. E, ya da paraya bakmaz, işte hiçbir şeye bakmaz. Yeter ki e, kendisini düşük gördüğü için düşük insanlarla oluyor, öyle diyelim.
E, bunu görüyoruz. Bir anda parlaması, aşırı derecede engellendiklerinde, kıskandıklarında e, aşırı derecede öfke görüyoruz. Çünkü film izliyorlar. Orada kızla erkeği görüyor yan yana, her yere dağıtıyor, vuruyor, tekme atıyor. Orada çok büyük zararlar verebilir. Karşıdaki de zarar verebilir, o da. Ee, başka ne diyeceğim? Ee, konuşmaları çok hızlı. Ee, gözlerin bakışı o kadar korkunç ki aslında. Ee, hepsi bence travmalarla alakalı. En çok dikkatimi ama uzaylı konusu çekiyor. Çünkü ben defalarca e, yakın arkadaşımın e, uzaylı konusuna maruz kalmış. Maruz derken üzülmüş bir insanım. E, sürekli işte e, paylaşım yaparken, yani bana o zamanlar Facebook var, WhatsApp yok ya da var mı hatırlamıyorum. E, uzaylı resmi atıp e, değişik konuları anlatıyordu. E, ya da uzaylılar çağırıyor, benim gitmem lazım diyordu. Oradaki o ışığı görüp de ailesinin geldiğini düşünüyor aslında ve ona koşuyor. Bu çok büyük bir dram. Ee, en çok da ona üzüldüm. Ben izlemeye devam edeceğim. Siz de izleyin. Ama bitmiş maalesef. Ee, aslında senaryoyu yazarken bir taraftan toplumda ne kadar çok hastalık olduğunu ve susun ve ne kadar çok hastalık olduğunu ve bizi uyarıyor. Artık yeter. Psikolojik şeyler yapıyor ki arkadaşlar, artık öğrenin. Çünkü katiller çoğaldı. Biraz bilinçlerin olayına girmişler diye düşünüyorum. Rating olayı da var tabii ki. Ee, ikisi. Bitmiş ama üzüntülü. Çok üzüntülü bir durum. Neyse. E, daha detaylı konuşalım. Sonra bay bay.